Tekrardan videoma hoş geldiniz dostlar. Bu videoda Haaland etkinliğindeki sekizinci mücadele olan hızlı elemeleri nasıl en hızlı bir şekilde üçleyebileceğinizi göstereceğim. Bu arada ben de onuncu sıradayım. Sizlere şöyle göstermiş olayım. iki dakika yirmi saniye kala üçledim ve onuncu sıradayım. Bay Artı Emre ismiyle. Bu arada ben bu ismi de bayağı bir önceden yapmıştım. Şu an sevmiyorum ancak yapacak bir şeyimiz yok. iki bin taş istediği için isim değiştirme, böyle kaldı ismim. Gördüğünüz gibi onuncu sıradayım. Hangi taktikle üçledim sizlere bunu göstereceğim. İsterseniz artık saldırımıza geçelim. Bu arada ben az önce e, iki on sekiz dakika yaptım ama sıralamadaki süredeyken kayıt açık değildi. iki saniye daha geç üçleyeceğiz yani. Şimdi o kayda geçebiliriz isterseniz. Şöyle oyna diyelim ve o kayıt ar- araya girsin. Üstüne ben zaten seslendirme yapacağım. Dostlar mücadeleye geçmeden önce bu arada askerleri hızlı attım. Hatta videoyu birazcık e, yavaşlandırdım. Onları hızlı bir şekilde söyleyemeyeceğim ama görsel efektlerle sizlere anlatmaya çalışacağım. Öncelikle elektrolarımızı atıyoruz ve sonrasında sinsi goblinleri oklarla gösterdiğim yerlere bırakıyorsunuz. Kraliçeyi aşağı taraftaki atölyeden, soldaki havanada bir kaya balonu, sol üstte de top ve okçu kulesine Haaland askerlerini ve üstten de elektrolarımızı, balonlarımızı atıyoruz. Ben tabi çok hızlı saldırdığım için yine söyleyemedim ama sizler saldırıyı tekrar tekrar izleyerekten e, bu saldırıyı hızlı bir şekilde üçleyebilirsiniz. Sağ taraftan da kralı atmışız. Elektro iki tane vurduktan sonra özelliğini kullanıyoruz kralın. Ya bu şekilde bir üçleme şekli var. Yani çok hızlı saldırdığımız için, hatta yavaşlandırmama rağmen bayağı bir hızlı. Ee, yani anlatmakta güçlük çektim. Onun için sizler sadece yani benim sesimi dinlemeseniz de olur. Saldırıya bakıp üçleyebilirsiniz. İşte üst taraftan elektroları atıyoruz. Sağ köşeden kral, en aşağı köşeden kraliçe vesaire vesaire diye bırakıyoruz ve en kötü ilk yüze girebilirsiniz dostlar sıralamada. Bu benim saldırım taktikte dediğim gibi ilk yüze girebilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu arada işinize yaradıysa bir like bırakırsanız çok mutlu olurum. Böyle hızlı üçlemelik taş veren etkinlikleri göstermeye çalışıyorum. Ee, bazı aralardaki etkinlikleri göstermiyorum bu arada. Her neyse bu videoluk benden bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.